Çok eski zamanlardan birinde kötü bir adet varmış. Yaşlılar artık iyice ihtiyarlayıp işe yaramaz duruma geldiklerinde ormana götürülür, orada yırtıcı hayvanlara bırakılırmış. Böylece zaten az olan yiyeceklerin çalışan gençlere yetmesi sağlanmaya çalışılırmış. İhtiyarları belli bir yaştan sonra evde tutmak yasak olduğundan kimse yaşlı anne babasını evde gizleyemez, komşusu görüp ihbar edecek diye korkarmış. İşte bir gün yaşlılardan birini oğlu ormana götürüp bırakmak istemiş. Kış mevsimiymiş. İhtiyar oğul ve küçük torun beraberce ormana gitmişler. İhtiyarı bırakmış dönüyorlarmış ki küçük torun oyuncak kızağını dedesinin yanında unuttuğunu fark etmiş. Babasına dönüp almalarını söylemiş. Babası umursamayınca da kızağımı almalıyım yoksa sen yaşlandığında seni neyle ormana götürüp bırakacağım demiş. Oğul o an anlamış ki ihtiyar babasının kaderi yaşlandığında kendi kaderi de olacak. Dönüp babasının ellerini çözmüş, alıp eve geri getirmiş. Samanlıkta saklayıp her gün ona gizlice yemek vermeye başlamış. Bir süre sonra köyde hayvanlar arasında bir hastalık yayılmış. Hayvanlar birbirleri arkasından ölüyormuş. İhtiyar oğluna şöyle demiş: hastaları iyilerden ayır. Onlara şu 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 otlardan ilaç hazırla. Sağlıklı olanlara da şöyle şöyle yap. Oğlan ihtiyar babasının dediklerini aynen yapmış. Gerçekten de onun hayvanları arasında ölüm azalmış. Çoğu kurtulmuş. Bayram geldiğinde her sene olduğu gibi o sene de köy halkı kurbanlar kesmeye başlamış. İhtiyar oğluna şu öğüdü vermiş. Köyde hayvan çok azaldı. Senin de fazla hayvanın yok. Bu sene kurban kesme. Gerçekten de bir iki ay içerisinde bütün köy tarlalarda çalıştıracak hayvan sıkıntısı çekmeye başlamış. Ama ihtiyarın öğüdünü dinleyen gencin hayvanı hala sağmış. İlkbahara doğru köyde artık ekmek yapacak tahıl bile kalmamış ama asıl sorun tohumluk olarak kullanılabilecek kadar bile tahıl olmamasıymış. Tarlaya ne serpeceklerini, gelecek senenin mahsulünü nasıl hazırlayacaklarını bilemiyorlarmış. İhtiyar bu konuda da oğluna öğüt vermiş. E, yavrum, ahırın çatısı samanla dolu. Onları çıkar, yeniden döv. Orada tohumluk buğday çıkarabilirsin.
Oğlu ihtiyar babasının dediği gibi yapmış. Köyde tohumluğu olan tek aile onlar olmuş. Bütün köy halkı bu gencin büyücü olduğunu düşünmeye başlamış. Öyle ya, herkesin işi kötü giderken bu evde garip bir şekilde kötülüklere bir çare bulunuyormuş. Evi gözlemeye başlamışlar, sonunda da gerçek anlaşılmış. İhtiyar babasının hala yaşadığı ortaya çıkmış. Köylüler genci krala şikayet etmiş. Kral önce yasalarını hiçe sayan gence kızmış ama olup bitenleri dinledikten sonra iyi ve yerinde bir öğüdün çok şeyi değiştirebileceğini kabul edip ihtiyarla, ihtiyarlarla ilgili yeni bir kanun çıkarmış. Bundan böyle çocuklar anne ve babalarına yaşlılıklarında bakacaklar. Onların gönlünü hoş tutacaklar. Çünkü onların hayat deneyimlerinden her zaman için öğrenebilecekleri şeyler var. Soğuk bir kış gecesinde eve dönerken kaldırımın ortalık yerinde duran genç bir adama rastladım diye başlıyor genç delikanlı hikayesini anlatmaya. Derin derin soluk alıyor ve düşmemek için yanındaki elektrik direğine sarılıyordu. Bir vitrine bakıyormuş gibi yaparak göz ucuyla onu seyrettim. otuz beş kırk yaşlarında olmalıydı ve üstü başı da bir sarhoştan beklenmeyecek kadar temizdi. Yanından geçenlerden bazıları yüksek sesle konuşarak içki içmenin kötülüğünden bahsediyor, bazıları da sadece alaylı alaylı gülümsemelerle yetiniyordu. Yolun boşalmasını kolladıktan sonra yavaşça yanına sokularak "İyi misiniz?" diye sordum. "Bir ihtiyacınız var mı?" Zorlukla arayabildiği dudaklarından iniltiye benzeyen tek bir kelime çıkabildi. E, hastayım. Düşmemesi için bir kolunu belime dolayarak taksi beklemeye koyuldum. Akşam vakitlerinde kesilen kar yağışı tekrar başlamış, yavaş yavaş beyazlanmaya başlayan yollarda birbirleriyle yarışan sokak köpeklerinin dışında bir hayat emaresi kalmamıştı. Gece yarısını geçtiğimiz için araba bulmaktan artık ümidimi kestiğim sırada yanımda bir taksi duruverdi. Şoföre durumu anlatarak acele etmemiz gerektiğini söyledim.
Hastamızı zor da olsa arka koltuğa yatırarak hastanenin yolunu tuttuk ve verilen serum tamamlanana kadar iki saate yakın bir süre başucunda bekledik. Nöbetçi doktor hastayı en azından donmaktan kurtardığımızı ifade ediyor. Kendisine gelmekte olan genç adam ise henüz konuşamadığı için sadece gözlerimizin içine bakıp gülümsemekle yetiniyordu. Daha sonra onu şoförle birlikte tekrar arabaya bindirip evine götürdük. Hastamızın eşi onun sık sık şeker komasına girdiğini bildiğinde müthiş bir paniğe kapılmış ve beş altı yaşlarındaki yavrusunu da alıp sokağa fırlamıştı. Bizi görünce koşarak yanımıza geldiler ve büyük bir sevinçle kucaklaştılar. Saatler süren yorgunluğumuz bir anda kaybolmuş, bize nasıl teşekkür edeceğini şaşıran o ailenin mutluluğu karşısında gözlerimiz dolu dolu olmuştu. Ellerimize sarılarak bizi uğurladıklarında şoföre borcumun ne kadar olduğunu sordum. Bana fark ettirmeden <laughs> gözyaşlarını silmeye çalışırken, "Borçlu değil, alacaklısın dostum. Böyle bir iyilikle beni, iyiliğe beni de ortak etmekle borcunu zaten ödemiştin ama belki de yirmi yıldır ağlamayı unutan bu adama bu güzel duyguyu hatırlattığın için alacaklı duruma düştün." O mert adamla kucaklaşıp helalleşirken artık gecenin ayazını duymuyor ve evime yürüyerek gitmek istiyordum. Kim bilir, e belki de yolumun üzerinde yardımımı bekleyen bir insan daha bulabilirdim. İnsanlar arasındaki ilişkilerinizde olduğu gibi hayatınızda da esnek olun sevgili dostlar. İnsanların huyları ve gariplikleri vardır ve içinde bulunulan durumlar da değişik olabilir. Başarıya ulaşmış bir insan her ne durum içinde bulunursa bulunsun uyum göstermeyi bilmeli. Art niyetli olmadan gönlünün içi dürüstlük olmalı ve kendini daima rahat hissedebilmelidir. Tutamayacağınız sözleri vermeyin. Size duyulan güvenin artmasını sağlayın. Konuştuğunuz kimselerin adını sık sık tekrarlayın. Bir insanı övmek ve ona değer vermek, onun en iyi tarafını ortaya çıkarmak demektir. İlişki kurduğunuz insanın değerini ve özelliklerini bilmek ve ona iltifat etmek çok önemlidir.
Bir tartışmaya herkes kendine göre fikirleri ile katılır. Başkalarının farklı olmalarına izin verin. Sizden daha kötü olduklarını düşünmek doğru değildir. Yapıcı olmayan bir rekabete katılmayın. Ayrıca alışılagelmiş bayağı eleştirilerden de kaçının. Eğer onları düzeltmeye yardımcı olamıyorsanız hataları belirtmek ilişkiyi düzeltmez. Yine de yararlı olan kuşkuya da yer verin. Düşüncelerinizde her zaman ve mutlaka haklı olduğunuzu sanmak doğru değildir. Başkalarına yardım etmek istediğiniz zaman kendinizi unutun. Herkesi sorunlarınızla sıkmayın. Unutmayın ki onların da sorunları vardır. Bir satıcının en güzel huyu dinlemeyi bilmektir. Günlerinizin faal olmasını temin edin. Ufuklarınızı genişletin. Yeni kişilerle tanışın. İnsanlar pozitif olma eğilimindedir ve ilerlemek isterler. Aynı yerde durmak imkansızdır sevgili dostlar. Eğer ileriye gidilemezse geriye doğru gidilecektir. Konuşma tarzınız coşkulu ve her zaman neşeli olarak daima en iyi yönünüzü göstermeye çalışın. Hayatınız için istediğiniz her şey başkalarını da ilgilendirmelidir. İyi bir insan ilişkisi size saygı, sevgi ve sempati kazandıracaktır. Eşyalar size herhangi bir şey kazandırmaz ama bu cümle üzerinde özellikle durmanızı isteriz. İnsan hiçbir şeye sahip değildir. Aldığı herhangi bir nesnenin geçici bekçisidir. İnsanlar vardır, üstü nilüferlerle kaplı, bulanık bir göl gibi. Ne kadar uğraşsanız görünmez dibi. Uzaktan görünüşü çekici, aldatıcı, içine daldığınızda ne kadar yanıltıcı. Ne zaman ne geleceğini bilemezsiniz. Sokulmaktan korkarsınız, güvenemezsiniz. Dostlar, insanlar vardır, derin bir okyanus gibi. İlk anda ürkütür, korkutur sizi. Derinliklerinde saklıdır gizi. Daldıkça anlarsınız, daldıkça tanırsınız. Yanında kendinizi içi boş sanırsınız. İnsanlar vardır, coşkun bir akarsu. Bent, engel tanımaz, akar durur su. Yaklaşmaya gelmez, alır sürükler, tutunacak yer göstermez. Beyaz köpükler ne zaman, nerede bırakacağı hiç belli olmaz. Bu tip insanlar bir ömür dolmaz.
Dostlarım, insanlar vardır. Sakin akan bir dere. İnsanı rahatlatır, huzur verir. Gönüllere yanında olmak başlı başına bir mutluluk. Sesinde, görüntüsünde tatlı bir durgunluk. İnsanlar vardır, berrak, pırıl pırıl bir deniz. Boşa gitmez ne kadar güvenseniz, dibini görürsünüz. Her şey meydanda, korkmadan dalarsınız. Sizi sarar bir anda. İçi dışı birdir. Çekinme ondan. Her sözü içtendir. Her davranışı candan. İnsanlar vardır a dostlar. Çeşit çeşit, tip tip, her biri başka bir karaktere sahip. Görmeli, incelemeli, doğruyu bulmalı. Her şeyden önemlisi dostlar, insan insan olmalı.